Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Pyramix küpü çözeceğiz. İlk öncelikle küpümüzü karıştırıyoruz. Pyramix'in diğer küplere göre 3x3'e pek benzemiyor ama çok kolay bir küp aslında. İyice karıştırmamız gerekiyor. <laughs> Aksi takdirde yani birkaç kere çevirdiğimizde bile çözülebiliyor. O derece bir küp. İyice karıştıralım. Evet, karıştırdık. Şimdi küpümüzü çözmeye başlıyoruz. Öncelikle şu köşeler var ya, bunları doğru getireceğiz. Mesela bunu böyle çevirdiğimizde şurası doğru oturuyor. Öbür köşeleri de yapalım. Burada yeşil var, burada yeşil var. Bunu çevirdik. Bakın doğru oturdu. Şimdi bu köşeye gelelim. Burada da yeşil var, burada da yeşil var. Çevirdik. Bakın oluştu. Bu köşeyi de düzeltiyoruz böyle. Şimdi 3x3'te artı dediğimiz kısım vardı ya. Bunda şey var. Artık yıldız mı diyeyim, burası da sarı olacak. Yani şimdi ben hemen örnekten bir göstereyim. Bakın böyle olacak. Şimdi bunu yapacağız. Bakın şimdi bunu buraya getirmemiz lazım. Getirdik böyle. Bakın iki kolu oldu. Şimdi öbürünü bulacağız. Burada. Bunu da hemen buraya nasıl getiririz? Bunu hiçbir şekilde çevirdiğimde oluşmuyor. Böyle çeviriyorum. Bu sefer öbürü gidiyor. Bunu şöyle yaparız. Bu iki parçanın ortasında olacak şekilde tam getirip bunu yukarı, sol tarafı da yukarı aldığımızda bakın oluştu. Şimdi şu parçalara gelelim. Bakın bu oturmuş bir parça. Bunun gibi olacak böyle hepsi.
Mesela alta aldık sarı kısmı. Şimdi sarı mavi. Yani bakın sarı mavi. Bu parça buraya gelecek. Buraya getiriyoruz bu parçayı. Sola atıyoruz. Bunu yukarı kaldırıyoruz. Sağa çekiyoruz, indiriyoruz. Bakın oldu. Şimdi bir tane daha göstereyim ama bu farklı. Şimdi bu sarı kısmı bu tarafa doğru bakıyor. Sarı kısmı sağa bakınca solu kaldırıyoruz. Sarı kısmı sola bakınca sağa kaldırıyoruz. Şimdi solu kaldıracağız. Çünkü sarı kısmı sağ tarafa bakıyor. Önce yukarı solu kaldırdım. Sonra bir daha bunu sola getirip indirdim. Bakın birinci şey oluştu. Sarı yüzey oluştu. Şimdi ikinci kısma geldiğimizde şu parçaları oturtturacağız. Mesela bunun gibi olacak hepsi böyle. Bu oturmuş. Böyle çevirerek bakıyoruz hangisi oturuyor diye. İlla ki bir tanenin oturmuş olması lazım ya da hepsi oturuyor bazen. Bakıyoruz bu oturmuş parça. Onu arkamıza alıp şu algoritmayı yapıyoruz. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, sol, yukarı, sağ, aşağı. Bakın buralar oluştu. Son olarak bu kısmımız kaldı. Buranın böyle dönmesi gerekiyor. Onu nasıl yaparız? 3x3'ten de alışık olduğunuz bir algoritmayla şu yukarı, sol, aşağı, sol, yukarı, sol, aşağı, sol. Bakın yani bunun iki kere döndüreceğiz. Bazen bir kere döndürmemiz gerekiyor. Bazen iki kere döndürmemiz gerekiyor. Bu sefer iki kere geldi. Aynı algoritmayı bir daha yapıyoruz o iki kere döndürmek için. Bakın küpümüz bitti. Çok kolay bir küptü. Videonun sonuna gelmeden önce bir örnek çözüm daha yapmak istiyorum. Karıştıralım küpü. Şimdi önce köşeleri oturtuyoruz.
Oturttuk. Şimdi şu üçgen kısmı yapacağız. Getirdim. Gene oluşmadı. Buraya arasına getirdim. Yukarı yukarı yaptım, oldu. Sağ tarafa bakıyor sarı. Yukarı kaldırdım. Sola getirdim. Aşağı indirdim. Burada bu sefer sol tarafa bakıyor sarı kısım. Sağ yukarı. Şöyle sağ çektim, aşağı indirdim. Fakat oturmadı. Özür dilerim burada. Buraya getirecektim bunu. Bunda da aynı işlemi yaptık ve bakın size dediğim gibi oldu. Burayı bitirdiğim an küp de bitti. O yüzden hemen şey yapalım. Bakın. Şimdi burası oldu. Yani çeviriyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Burası oldu. Şimdi o algoritma yapıyoruz. Aşağı aşağı yukarı yukarı sol yukarı sol aşağı. Şimdi sizin kafanızı karıştırmak istemiyorum ama şöyle bir mantık daha var. Bunu yukarı sola aşağı yapacağınıza mesela bu mavi kısım buraya gelecek. Yani bu böyle döneceği için bunu yukarı sağ şeklinde yapmanız da tek bir hamlede oluşacaktır bakın. Gördünüz mü? Sola yapınca iki kere yapmıştık. Bu sefer mesela şöyle de olabilir. Ha bakın. Kırmızı sola yerleştiği zaman da sola doğru gösterdiğimi yaparsanız küp bitiyor. Evet, videomuz bu kadar, buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım elinizdeki küpü çözebilmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.